Yaban, Amerika Birleşik Devletleri'nin avcılık ve balıkçılık yaban hayatı raporunu sıcağı sıcağına açıklıyor. 1955 yılından bu yana ülke çapında sürekli yapılan araştırmanın sonuncusu 2011'de tamamlandı. Ülkede bu araştırmaya büyük önem veriliyor ve ilgili tüm kesimlerce dikkate alınıyor. İsterseniz şimdi rakamları verelim. Çünkü ortaya çıkan rakamları duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Amerika'da avcılık ve balıkçılıkla uğraşanların ülke ekonomisine katkısı tam 145 milyar dolar. Yani Türkiye'nin 2011 bütçesinin neredeyse yarısı kadar. Amerika'da avcılık, balıkçılık ve yaban hayatı gözlemciliği gibi etkinliklerle uğraşan kişi sayısı 90.1 milyon. Bu rakam Amerika'nın toplam nüfusunun %38'i. Amerikan hükümetinin bu hobilere neden destek verdiğini, çalışmaları teşvik ettiğini çok güzel açıklıyor. Türkiye'de halen avcı sayısı tam olarak bilinmezken araştırma Amerika Birleşik Devletleri'ndeki avcı sayısının yanı sıra yaş kategorilerini bile ortaya koyuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde avcılık yapanların sayısında her yıl belirli bir artış görülürken avcıların yaş dağılımı şöyle: 16-17 yaş %6, 18-24 yaş %4, 24-34 yaş %5, 35-44 yaş %7, 45-54 yaş %6, 55-64 yaş %6, 65 üzeri %3. Amerika'da sadece kara avı yapan 13.7 milyon kişinin bir yıl içinde harcadığı para 34 milyar dolar. Türkiye'de kişi başına milli gelir 10 bin dolar. Buna göre Amerika'da bir yılda kara avcılığı için harcanan para 3,5 milyon, Türkiye vatandaşının yıllık gelirine eşit. Amerika'da ortalama bir kara avcısı yılda 2.484 dolar ekonomiye katkı yapıyor. 2006 yılında yapılan araştırma sonuçlarıyla karşılaştırıldığında avcıların avcılık için ayırdığı bütçenin %30 arttığı görülüyor. Bu da Amerikalı kara avcılarının bu hobilerine gittikçe daha fazla bütçe ayırdıklarını gösteriyor. Kara avcılığı için yapılan harcamanın dökümü şöyle: Av malzemesi, giysi, kamp malzemesi, av tüfeği, av fişeği gibi yapılan harcama 14 milyar dolar. Taşıma ve nakliye için yapılan harcama 4.8 milyar dolar, yiyecek için yapılan harcama 3 milyar dolar, diğer seyahat harcamaları 1.7 milyar dolar, lisans, belge, izin ücreti harcamaları 1.2 milyar dolar, konaklama harcaması 680 milyon dolar, diğer çeşitli harcamalar 8.5 milyar dolar. Yaban hayatı ve avcılık uzmanı, Yaban TV'nin tarım danışmanı Mehmet Adakan, yıllardır yazdığı raporlarda avı artık naifçe tartışmayı bırakın. Avcılık her şeyden önce ülke için büyük bir ekonomidir. Bu ekonomiyi korumak ve geliştirmek zorundasınız diyor.
Diyor ama ne yazık ki dinletemiyor. Türkiye konunun bu boyutunu ıskaladığından avcılık, balıkçılık gibi hobileri 3-5 bilgisiz kişi ve örgütün dar perspektifiyle avcılık iyidir, kötüdür gibi subjektif duygusal tavırlarla değerlendiriyor. Açıklıkla ve üzülerek belirtmeliyiz ki avcılık, balıkçılık gibi hobileri halının altına süpürüp görünmez hale getirmek, aman ben bulaşmayayım, beni avcılardan uzak tutun gibi yaklaşımlar bu işin sorumlularını çağdaş değil, aksine üçüncü dünyacı yapıyor. Cesareti olmayanın ülkeye hizmet vermesi mümkün değildir. Bu hobilerin ekonomiye katkısını hesap etmeden yapılan değerlendirmeler, avcılığı, balıkçılığı kısıtlamaya yönelik çalışmalar, ülke ekonomisine büyük bir darbe vurmaktadır. Ülkenin kaynaklarını günlük tartışmalar uğruna heba etmektir. Sonuçta bunlardan beslenen yüz binlerce insanı açlığa mahkum etmektir.